Kaç kere söyledik. Hep aynı şeyi yapıyor abi.
Mal bu ya.
Kaykayına lan. Bas git buradan. Kaybol lan.
Ulan o paraya adam mı vurulur be? İyice düşürdünüz piyasayı.
Kaç kere eline silah aldın da konuşuyorsun lan?
Ben hatırlıyorum, küçükken boncuklu tabancası vardı.
<laughs>
Ne oldu? Kim sataştı sana?
Şunlar.
Lan! Dağılın lan buradan. Boşaltın burayı. Başlayacağım şimdi kaykayına ya.
Tamam ya, boş ver.
Tamam, sakin ol.
Eyvallah.
Bizim mahalle abi burası. Burada kaymayacağız, nerede kayacağız?
İyiyim iyiyim. İyiyim de ne yapacağız böyle ya? Şuraya bak.
Ben söyleyeceğim bizimkilere.
Ah, polisler geldi.
Naim'e saldıran motorcu tayfası. Bu parkta takılıyormuş komiserim.
Aradığımız eşkaller belli arkadaşlar. Hadi gidip alalım.
Polis abi, kovdular bizi parktan.
Herkese küfür ediyorlar abi.
Aramamıza gerek kalmadı komiserim.
Neredeler?
Hemen arka taraftalar abi.
Siz burada kalın. Biz halledeceğiz.
Tamam abi. Tamam abi.
Lan! Yakalayın hepsini! Yakalayın! Gel lan!
Ah!
Dur!
Direnme! Yat! Yat! Ters bir hareket yaparsan kafanı kırarım seni.
Bırak lan beni!
Yat! Yat yere. Nereye kaçıyorsun?
Yat yere.
Yat! Yat!
Lan.
Bırakın lan!
Sus lan.
Sus! Sus! Kalk! Kalk!
Oğlum bu ne lan?
Benim değil.
Bu ne?
Benim değil.
Yürü lan.
Yürü lan.
Al şunu al.
Yürü yürü.
Bırak!